Kur'an-ı Mucizül Beyan Sure-i Zümer'de ve halaka lekum minel en'ami semaniyete ezvaç demeyip ve enzele leküm minel en'ami semaniyete ezvaç demesiyle ifade ediyor ki sekiz nev hayvanat-ı mübarekeyi size hazine-i rahmetinden, güya cennetten nimet olarak indirilmiş, gönderilmiş. Çünkü o mübarek hayvanlar bütün cihetleriyle bütün beşere nimet olduğundan, saçından bedevilere seyyar haneler, elbiseler, etinden güzel yemekler, sütünden güzel, leziz taamlar ve derilerinden pabuçlar vesaire. Hatta gübreleri mezruatın erzakı ve insanların mahrukatı hükmünde olup, güya o mübarek hayvanlar tecessüm etmiş aynı nimet ve rahmettirler. Onun içindir ki yağmura rahmet namı verildiği gibi bu mübarek hayvanlara da en'am namı verilmiş. Güya rahmet tecessüm etmiş yağmur olmuş, nimet de tecessüm etmiş, keçi, koyun, öküz ile manda ve deve şekillerini almış. Çendan cismani maddeleri yerde halk olunuyor, fakat nimetiyet sıfatı ve rahimiyet manası maddesine tamamıyla galebe ettiğinden, enzelna tabiriyle doğrudan doğruya bu mübarek hayvanları hazine-i rahmetin birer hediyesi olarak Halık-ı Rahim yüksek mertebe-i rahmetinden ve manevi âli cennetinden yeryüzüne indirmiş. Hem hayvanat cinsinden sivrisinekten tut ta yılan, akrep, kurt, arslana kadar insanlara zararlı vaziyetleriyle beraber hayvanatın mühimlerinden olan koca manda ve öküz ve deve gibi büyük mahlukat gayet derece musahhar, muti, hatta zayıf bir çocuğa deve yularını verip itaat etmek manasını ifade için ve enzele leküm minel en'ami semaniye tabiriyle güya bu mübarek hayvanlar dünya hayvanları değil ki içinde tevahhuş ve zarar bulunsun. Belki manevi bir cennetin hayvanları gibi menfaatdar, zararsızdırlar. Yukarıdan yani rahmet hazinesinden indirilmiştir diye ifade ediyor.
Kur'an-ı Hakîm'in bir harfi için bir sayfa yazılsa uzun olmuş denilmemeli. Çünkü kelamullah'tır. Onun için enzele tabiri için 2-3 sayfa yazılmakla israf edilmiş olmaz. Bazen Kur'an'ın bir harfi bir hazine-i maneviyenin anahtarı olur.